Hello, selam merhabalar. Ben Doğa. Bugün beraber yepis yeni ürünler deneyeceğiz. Böyle sevgililer günü ya. O yüzden pembeli membeli ürünler deneyeceğiz. Aslında ben isterdim ki sevgililer gününde böyle koleksiyonlarca çıksın. Birkaç bir şey çıktı. Onlardan da bahsedeceğiz. Yani bayağı bir şey yapacağız. O zaman önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram ve TikTok hesabım var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Şimdi normalde sevgililer gününde zaten çok çok fazla böyle yeni koleksiyonlarca çıkmıyor. Genellikle benim takip ettiğim kadarıyla, bu arada fondötenlerim yeni değil. O yüzden onu uyguluyorum ve bir yandan da konuşuyorum. Mesela Natasha Denona her sevgililer gününde far paleti çıkarıyordu. Bu sene far paleti çıkartmadı ki bence çok iyi bir şey yaptı. Çünkü son 2 senede çıkarttığı paletler birbirlerine, son 3 senede hatta paletler birbirine çok benziyor. Bir önceki senede hem yüz hem far paleti, yani hem far olan hem yüz falan filan öyle bir şey çıkartmıştı. Neyse, bu sene sadece yüz paleti çıkarttı. Türkiye Sephora yok mu? İndirime girdi. Sevgililer Günü indirimine. Nasıl bir tesadüfse artık Sevgililer Günü indirimine girdiği anda o yeni gelen Natasha Denona yüz paletinin stokları tükendi. Dudak kalemi ve ruj da çıkarttı. Hepsini almak istemiştim. Hepsini favorilerime eklemiştim. Hiçbirisi stokta görünmüyor. En azından Ankara'dan alınamıyor. <laughs> Bu arada şu fırçaya bayıldım. Bu fırçayı size ben aşağıya linkleyeceğim. Bu normalde Sephora Collection'ın Glitter Power isimli bir koleksiyonu çıktı. Onun fırça setinden çıkan bir fırça. Bendeki sapı böyle. Ama bu multi-use mu? İşte bir sürü şey kullanabileceğiniz bir fırça. Sephora Collection'ın kalıcı koleksiyonunda da var. Ama asıl fırçayla ilgili şöyle bir şey oldu. Nascita bir Sevgililer Günü koleksiyonu çıkartmış. Daha doğrusu zaten var olan fırçalarını Sevgililer Günü saplı falan yapmış. Gratis de satılıyordu. Gördüğüm anda almalıydım. Fondöten fırçasını almak istemiştim. Birazdan alırım dedim abi. O birazdan da bitmişti yani. Mağazalarda da bulamadım. Bir tane allık ve pudra fırçası var kalp şeklinde. <laughs> Ondan bir tane buldum bir mağazada. Ama ya açmışlar, oynamışlar, bir şey olmuş. Böyle kafası, kalp biraz dağılmıştı. Aa. Neyse, o yüzden almadım onu. Sonra da bulamadım ama öyle bir şey var. Bugün yeni bir kapatıcı deneyeceğiz beraber. Note'un Collagen Concealer isimli concealer'ı. Karton kutuya koymuşlar. Karton kutuyu bantlamışlar. Onun içindekini bantlamışlar. Ne kadar insanlar nasıl saldırıyorsa bunlar. Bendeki 2 numarası Improved Skin Elasticity diyor. Yani cildin elastikiyetini arttırırmış. Uuu. Uuu.
Göz kremi gibi bir aplikatörü var. Ne kadar da bakım yapacağını iddia eden bir ürün. Oh. Nasıl soğuk biliyor musunuz? İnanılmaz soğuk. Çok güzel. Bu böyle göz altındaki kan dolaşımını şey eder, hızlandırır. Ama bununla uygulamayacağım tabii. Parmağımla uygulayacağım. Çünkü genellikle bakım yapan ürünler bildiğiniz üzere çok yüksek kapatıcılı olmuyorlar. Bir de bunun rengi de bana tam olmadı. O yüzden parmağımla dağıtmam daha iyi. Fena değil. Kapatıcılığı çok yüksek değil, evet. Hatta bayağı az. Ama zaten çok ince yapılı. Şimdilik fena gözükmüyor. Anam, bunu unuttum. Anam! Onu diyecektim. Nascita'nın o sevgililer günü böyle kalpli şeyle fırçalarını alamayınca dedim ki bari bunu deneyelim. Ben bunu önceden almıştım. Premium makyaj fırça seti diyor. Disco Party. Evet. Bu setin içerisinde 3 tane fırça çıkıyor. Bu premium fırça setinden bir tane daha var. Onun fırçaları da fena gözükmüyor. Bunlar şu geniş yapılı pudra fırçası, şu pudra fırçası, bu da Duo Fiber makyaj fırçası. Aslında bununla mesela fondöten yok. Bununla fondöten uygulanmaz. Çok yumuşak çünkü. Yeni bir ürünümüz daha var. Onu deneyelim. Technic markasının 3-in-1 Canvas isimli üçü bir arada bir ürünü var. Üçü bir arada diyor ama üçü tam olarak bir arada değil aslında. Hem kontür yaptığını, hem yüzü şekillendirdiğini, hem de kapatıcı görevi gördüğünü söylüyor. Ama yani bunu aslında üçü bir arada böyle bir ürün olamaz. Tamam, bu ürünü üçü birden yapılıyor olabilir ama aynı anda değil. Yani bu bana şu anda kontür ürünü olacak. Bendeki rengi chestnut. Ben öyle tahmin ediyorum ki ben bunu şöyle kontür yaptığım bölgelerime uyguladığım zaman bronzer sürmüşüm gibi de olacak diye düşünüyorum. Ama bilemeyiz. Şöyle çok fazla uygulamıyorum çünkü alışveriş videomda beraber swatchlamıştık ve orada inanılmaz şey gelmişti bana. Pigmentli. Oo, çok kötü. O kadar, o kadar kötü kokuyor ki. Son zamanlarda kokladığım en kötü şey olabilir. Öyle söyleyeyim size. <laughs> Bu duo ya şimdi yeni ürünü de yeni fırçayla denemek de ne bileyim. Yok, bu fırça olmadı. Bu fırça bunun için çok yumuşak. Çok fazla yumuşak. Ya bana mı öyle geliyor? Yoksa aşırı güzel mi oldu? Çok güzel dağıldı ve tam tahmin ettiğim gibi bayağı sıcaklık verdi. Kesinlikle bronzer'a gerek yok. Ha, bu sizin için kötü bir şey olabilir ama benim için değil. Cildimi şekillendirirken ürünün aynı zamanda sıcaklık vermesini çok seven bir insanım. Üzerine kat kat bir şeyler uygulamaktansa daha böyle ince yapılı görünmesi çok daha fazla hoşuma gidiyor. Çok da güzel dağıldı. Gene aynı Sephora fırçayı kullanıyorum. Kesinlikle çok beğendim.
Yani biraz önceki fırçayla dağılmamasının sebebi fırçanın kendisi. Ürünün değil, gerçekten çok kolay dağılan bir ürün. Zaten likit bir ürün yani. Kolay dağılacağı tahmin edilebiliyordu. Oldukça yoğun. Gördüğünüz gibi bir başladığınız zaman sanki dağılmayacakmış gibi görünüyor ama kesinlikle öyle değil. O açıdan ben çok çok beğendim ve gerçekten çok güzel görünüyor. Normalde ben bu rengi mecburen almıştım. Chestnut rengini. Bana uygun olmaz diye düşünüyordum. Ay ürüne bayıldım ya. Hiç bu kadar sevmeyi beklemiyordum. Belki o yüzden şu anda beni çok şaşırttı. Hakikaten şekil de verdi. Bence görüyorsunuz zaten orada. Aynı zamanda ısıttı da ama çok kötü kokuyor. Ama sürerken kokmuyor bu arada. O sapından çok fazla koktu. Aa, burnuma çok sürmüşüm. <laughs> Beğendim. Bunu beğendim. Yeni bir allığımız yok. Sevgililer Günü temalı olsun diye kırmızı bir allık getirdim. Daha doğrusu pembe bir allık da getirdim. İkisini de getirdim. Bu fırçayı kullanacak hiçbir şey bulamıyorum. Çok saçma bir fırça bu, biliyor musunuz? Neyse. Bu 48 numara Romance ismi. O yüzden bence mantıklı şu anda. Bunu şöyle hafifçe uyguluyorum. Pastelin bu allıkları var ya. Yeni bir aydınlatıcımız da yok. Wet n Wild'ın bu ne? Mega Glow Highlighting Powder diye bir seri. Ama galiba başka aydınlatıcısı yok. Onun Blossom Glow isimli aydınlatıcısını uygulayacağım. Bari şu fırçayı burada kullanmış olayım. Saçma mı? Evet. Aa, yumuşacık ama. Tabii ki aydınlatıcı uygulamak için çok uygun bir fırça değil ama çok yumuşak ya. Tatlı tatlı ya böyle. Kedi patisi gibi. Gerçi kedi patisi her zaman yumuşak olmayabiliyor ama. <laughs> Evet. Dudaklar. Dudaklarımız için de yeni bir ürün var. Birisi yorumlara yazdı. Bunu dener misin diye. İyi ki yazmış. Çünkü bayıldım. Daha önce de kullandım. Note Matte Queen diye bir likit mat ruj serisi çıkarttı. Bugün deneyeceğimiz rengi 04 French Kiss. Hı? Aslında bu pembe değil ama adı French Kiss olduğu için bence konsepte uygun. <laughs> Böyle bir rengi var. Rengine de bayıldım, yapısına da bayıldım, kalıcılığına da bayıldım. O kadar sevdim ki sabırsız bir şekilde söylüyorum şu anda. Denediğim en iyi likit mat ruj bu olabilir. O kadar. Bunun yapısını ben neye benzettim biliyor musunuz? Kat Von D diye bir marka vardı. Eskiden bizim ülkemizde de vardı. Likit mat rujları hem çok popülerdi. Ben setini alıp kullanmıştım. Onların yapısına benziyor ki onlar ne kadardı yani, bu ne kadar. Yani denediğim en iyi likit mat ruj gerçekten bu olabilir. Yani fiyat olarak düşünüldüğü zaman bir MAC'in retro matte'leri gidip böyle aklımı karıştırıyor. Yok ya, bu daha ince yapılı. Ya böyle bir güzellik olamaz ya. Likit mat rujun böyle olması lazım. Hiç kurutmuyor demiyorum ama gerçekten inanılmaz minimum. Bu tek kat sürdüğüm hali. İncecik bir yapısı var. Akşama kadar kalıyor. Hiçbir yere bulaşmıyor. Bayıldım, bayıldım. Kesinlikle başka renklerini de alacağım. Bir kat daha süreyim mi? Aslında gayet opak. Dudaklarım hiçbir şekilde gözükmüyor. Bir kat daha sürmemin sebebi rengini Daha böyle şey, ya işte sürüyorum tam. Gerçekten bayıldım yani. Bayıldım tek kelimeyle. Rengine de bayıldım, yapısına da bayıldım. Şahane bir ürün olmuş ya. Normalde diyorum ya, hani ben önceden denemiş olsam bile <laughs> ürünle ilgili yorum yapmam. Bunu o kadar heyecanlıydım ki direkt pat pat yaptım yani. Bebek. Bebek. Göze gelelim. <laughs> I Heart Revolution'ın Mini Chocolate diye bir böyle beşli aşırı tatlı far paleti serisi var. Bendeki Raspberry Fool rengi. Bugün bunu kullanacağız. Tabii ki bu 5 tane renkle bir swatch party patlatacağız öncesinde. Gördüğünüz gibi bayağı açık. <laughs> Böyle çok fazla derinliği olmayan bir palet. Renk hikayesi dolayısıyla sadece çok fazla tercih edilmeyebilir. Çeşitli makyajlar yapabileceğiniz bir palet de değil. Gene de ben çok beğendim yani çok sevimli olduğunu düşünüyorum. Bu serinin diğer renkleri birazcık daha günlük renklerden oluşuyor. Çok daha pratik. Fırçaları hiç deneyemedik yani. Pudra getirmeyi unutmuşum. Dolayısıyla pudra fırçası olarak deneyemeyeceğimden çok da allık allık gözükmediğim için şu daha önce denediğimiz beraber Deborah'ın Super Blush isimli allıklarının 03 numarasını birazcık uygulamak istiyorum. Hem de daha pembe olalım değil mi? <laughs> Bu sefer de aşırı mı pembe oldu? Çünkü kameradan bakarak yapıyorum şu an. <laughs> Ya bu arada bence sevgililer günü makyajı diye bir şey yok. <laughs> Ya ilk akla gelen şey işte hani böyle pembe pembe kırmızı şeyler bilmem ne falan filan olabilir ama tabii ki yani normal mesela akşam yemeğine çıkıyorsan oraya göre makyaj yaparsın nereye gittiğine göre ya da işte ne bileyim bir otele gidiyorsan oraya göre makyaj yaparsın vesaire vesaire. Ama biz bugün sevgililer günü makyajı yapıyor muyuz? Evet. <laughs> Sonuçta yani bize bir konsept olsun, anladınız mı? Şimdi öncelikle şuradaki şöyle bir şey oldu. Fırça getirmeyi unutmuşum. Bugün çekeceğim bir video var. O videoda göstermek için ürünler getirmiştim. Allah'tan onların içinde fırça varmış da. Neyse şu geçiş rengini kullanıyorum. Şimdi size bir şey göstereceğim. Beşli palete o kadar para verilir mi diyorsunuz ama şu kadar açık bir renk. Bu arada acayip tozutuyor. Onu da özellikle şey yapmadım. Gerçekten inanılmaz pigmentli. Hatta bu farı ben neye benzettim biliyor musunuz? Yapı olarak, dağıtma olarak da gayet de Huda Beauty'nin farlarına, yani içine mesela Huda Beauty'nin far paletine koyun bunu demem yani bu başka paletten. O kadar yumuşak, o kadar kolay dağılan, o kadar güzel bir formülasyonu var ki. Çok şahane görünüyor bence. Neyse sakin olup şuradaki <laughs> rengi alıyorum. Bunu da gözümün dış kısımlarına uygulayacağım. Uygulayacağım bitti. Ben bu palete bayıldım. Bence siz de görüyorsunuz yani. Ya swatchladım, şöyle bir bakıyorsun ne kadar açık renkli bir palet diyorsun. Ya o kadar vaat edileni veren bir palet ki. İnanılmaz güzel görünüyor. Ya ben hayatta şu paleti size önermezdim normalde. Çünkü Renk hikayesi çok açık. Başka paletlerde çok rahat bir şekilde bulabileceğiniz bir renk hikayesi gibi geliyordu ama farlar inanılmaz kaliteliler. Çok güzeller ya. Bu ortadaki rengi tabii ki kullanacağız ya. Düşünmeme gerek yok. Şu rengi şöyle alıyorum, pıt pıt yapıyorum. Bunları ya ıslak fırçayla ya parmağınızla uygulayın derim. İnanılmaz fazla tozutuyor. Ama çok güzel görünüyor. Değil mi? Aşırı güzel görünmüyor mu? Biraz pötüklü, kullanımı birazcık zor ama çok güzel görünüyor. Ya nasıl bir havası var görüyorsunuz değil mi? Böyle bir normalde hani gidin başka pembeleri kullanın, tamam pembe var ama bunun çok başka bir havası var. Çok güzel, çok gerçekten kaliteli görünüyor. Çok beğendim ben bu paleti ya. Hiç beklemiyordum. Hatta far paletlerimi incelediğim videoda bayağı diyorum hani bunu denemedik, deneriz sonra elimden çıkarım falan diyordum yani. Şunu göz içlerime uygulayacağım. Bu arada Sevgililer Günü'ne özel çıkarıldı galiba. Beaulis iki tane dudak ürünü iki tane değil yani iki rengi olan bir dudak ürünü çıkarttı. Çift iki taraflı. Aman konuşamadım. Böyle birbirine takıyorsunuz. Onun şey gibi oluyor. Kalp gibi oluyor. Dolayısıyla da Sevgililer Günü temalı oluyor o şekilde. <laughs> Yani Beaulis'in dudak ürünlerini şimdiye kadar hiçbir zaman beğenmedim. Çok tatlı görünüyor evet. Aynı rengi kaş altlarıma da uyguluyorum. Bu birazcık daha folyomsu. Dolayısıyla da daha az dökülen bir renk. Şu köşedeki. Zaten bir tek ortadakinin formülasyonu öyle. Ama onun da rengi çok güzel olduğu için sineye çekiyoruz. <laughs> Ya şuradaki rengi denememiş olduk. Ki bu da bayağı güzel bir renk. Bu da böyle geçişli meçişli bir renk. Şöyle araya sürsem bozar mıyım şuraya? Hiçbir şey olmaz bence. Bir de ıslak ıslak görünüyor. <laughs> Abi hiç belli etmiyor kendini ya. O kadar güzel ki. Paletin gerçekten çok mütevazı bir duruşu var. Paketlemesi falan da şahane. Ben bu far paletine bayıldım ya. Bayıldım yani. 5 renk olduğu düşünülürse diğer far paletlerine göre, I Heart Revolution'a göre, Revolution'a göre yüksek fiyatlı gibi gelebilir. Hani bu markalarda daha mantıklı far paletleri var gibi gelebilir ama gerçekten performansı çok iyi yani. Şuradaki pembe rengi alıyorum. Göz altlarımı da galiba sadece matları süreceğim. Işıltılar zaten çok fazla dökülüyorlar. Bir de göz altıma sürersem oho. Pembe rengi aldım, daha koyu olanı. Her tarafına sürüyorum ama dış kısımlarından başladım. Böylelikle içerilere daha az pigment kaldı. Daha açık renkli olan pembeyi de geçiyorum gene. Onu da içten dışa doğru. Şimdi aslında benim yanımda bir tane mürdüm göz kalemi var. L'Oreal'in Le Liner Signature serisinden Rouge Noir Angora isimli renk. Şöyle bir rengi var. Şimdi ben bunu sürersem eğer inanılmaz değişecek makyajın havası. Ama bir yandan da sürmek istiyorum. Ne diyorsunuz? Dudağımla çok alakasız oldu. Bunu sürersem birazcık sürüyorum be. Şöyle göz içlerime.
Bakayım. Pişman mıyım? Yok, değilim. Maskaram yeni bir maskara değil. Kaşlarıma da bir jel mel. Onları tamamlıyorum, geliyorum. Bir dakika. Selamlar. Geri geldim. Bu sevgililer günü makyajı mı? Evet. <laughs> Bence tatlı görünüyor. Tabii şimdi hani akşam yemeğine çıkıyorsan belki birazcık daha ağırlaştırmak isteyebilirsiniz makyajı. Ama günlük, bak sevgililer günü. Günlük olarak bence güzel oldu. <laughs> Neyse biz asıl amacımız olan ürün yorumlarına geçelim derim. Yeni olan, yeni kullandığım ürünleri. Bugün ilk defa sizinle beraber kullandığımız ürünleri yorumlayacağım tabii ki. Note'un kolajen concealer'ını oldukça beğendiğimi söylemeliyim. Evet, çok yüksek kapatıcılı değil ama gerçekten çok ince yapılı. O kadar ince yapılı olmasına rağmen hiç çizgilere dolmadı ya. Bakar mısınız? Vallahi helal olsun yani. Bakım yapan bu kadar ince yapılı bir kapatıcının ben bu kadar çizgilere dolmadığını görmedim yani. Bayağı high-end kalitesinde olmuş yani bu ürün. O kadar söyleyeyim. Dağıtırken birazcık birikme yaptı. Dolayısıyla da altını çok iyi nemlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Her ne kadar kendisi de bakım yapan bir kapatıcı olsa da öyle bir ihtiyaç var gibi geldi bana. Gene de şu anda gayet sağlıklı görünüyor. Ne kadar kalıcıdır onu bilmiyorum ama cildimle çok güzel bütünleşti. Çok beğendim ya. Eğer bir indirimde yakalarsanız mutlaka bir bakın. Bu ürünü de çok beğendim. Gerçekten çok güzel şekil verdi, sıcaklık verdi. Ya hiç beklemiyordum bu kadar iyi performans göstermesini. Beni çok iyi bir şekilde, çok güzel bir şekilde yanılttı. Bayağı beğendim. Dağıtması inanılmaz kolay. Ciltle çok güzel bütünleşti. Yine bu da fiyatının üstünde performans gösterdi diyebilirim. Eğer ki kalıcılığı da iyiyse diyeceğim onu. <laughs> Şimdilik çok beğendim. Evet, kalıcılığı ile ilgili de mutlaka konuşuruz. Ya bugün ben çok güzel ürünler denedim ha çaktırmadan. Bilmiyorum farkında mısınız? Yani çıkan makyajı da çok beğendim. Ama ürünler gerçekten çok çok başarılılar. Yani bir şey alacak olsam bunların içerisinden gerçekten çok zor seçtim. Hangisini seçeyim diye bekledim. Hepsini çok beğendim. Ama galiba bunu alırdım. Note'un Matte Queen serisinden 04 French Kiss rengi özellikle çok beğendiğim bir renk. Hemen hemen her türlü makyaja kullanabileceğiniz turuncuya çalan kahverengimsi bir nude. Şu anda hissetmiyorum bile ki Likit Mat Ruj da böyle değildi yani. Şu an düşündüm. MAC'in Retro Matte serisini çok seviyorum. Ama mesela o daha kalın yapılı, o daha çok hissettiriyor. Daha kalıcı olabilir ama o buna göre. Yani bunu şöyle hani sabah sürün akşam duruyor demiyorum. Gün içerisinde bir kez daha tazelemeniz gerekebilir. Yani yemek yediğinizi falan farz ederek. Ama onun dışında gayet kalıcı. Hani bir şey yiyip içmeseniz hiçbir şey olmuyor zaten. Ama bir şey yiyip içtiğinizde birazcık solmaya başlıyor. Ben iki kat sürdüğüm için birazcık daha kalıcılığını arttırmış oldum. Tek kat sürerseniz daha çabuk geçiyor tabii ki. Acayip hafif yapılı, çok konforlu. En sevdiğim likit mat ruj bu benim bundan <laughs> sonra. O kadar yani. Hakikaten çok beğendim, çok beğendim.
Değil mi? Başka da yeni ürünümüz yok. Aynen. Bu far paletini de çok beğendim. Zaten uygularken oldukça fazla bahsettiğimi düşünüyorum. Işıltılı farlar özellikle inanılmaz iyi bir formülasyon değil. Bu far paletindeki her bir rengi kullanmayı öğrenmeniz lazım. Işıltılar için söylüyorum. Hepsinin ayrı bir nazı var. Bu mesela çok fazla dökülme yapıyor. Dolayısıyla parmağınızla uygularken dahi çok dikkat etmeniz gerekiyor. Islak fırçayla uyguladığınız zaman parçaları çok büyük olduğu için ıslak fırçaya da böyle daha büyük büyük parçalar birazı birleşiyor mesela. Pötük pötük ve çok dağınık bir şekilde geliyor fırçaya. Böyle crunchy, böyle parça parça geliyor fırçaya. Dolayısıyla da koyduğunuz zaman fırçayla homojen durmuyor. Gene ister istemez ya fırçayla dağıtacaksınız ya böyle parmağınızla üzerinden geçeceksiniz. Bence en iyisi parmakla uygulamak. Diğer renklerini de parmakla uygulamanız lazım. Onun sebebi de fırçaya çok iyi transfer olmuyor olmaları. Ya böyle anlattığım zaman aslında çok kötüymüş gibi geliyor ama o kadar güzel görünüyorlar ki. Formülasyon sıkıntılarını görmezden gelebileceğim kadar güzeller farlar. Kesinlikle bunu da öneririm. Özellikle böyle renkleri seviyorsanız. Şimdi birazcık böyle şeyin falan R.E.M. Beauty'nin, ha o da aslında Sevgililer Günü için çıkarılmış gibi düşünülebilir. Şuraya koyarım onu da. R.E.M. Beauty böyle bir set çıkarttı. Çok soft pembelerle. Bir iki yerde daha gördüm. Hani böyle sanki soft pembeler. Gerçi pembeler artık moda oldu bitti ama bilmiyorum. Neyse böyle. Yeni ürünler de denedik. Bir ufak Sevgililer Gününüz kutlu olsun. <laughs> Bence makyaj bayağı tatlı oldu. Ürünleri de çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.